Ne yapıyorsun sen burada? Ne oldu yine kızım?
Sera, canlı yayın falan açıyorsun. Veda falan. Hiçbir şey söylemiyorsun. Sera sen ne yapmaya çalışıyorsun anlamıyorum ben seni gerçekten.
Hadi kızım, hadi güzel kızım gel. Gel in aşağıda gidelim.
İyiyim. Görmüyor musunuz? İyiyim. İstemiyorum. Gidin başımdan. Başka bir şey istemiyorum. Gidin.
Sera hadi in oradan. Konuşalım, oturalım lütfen.
Sera, kızıyorum ama hadi artık. Hadi kızım, gel Sera. Bak inat etme. Gel üzme beni, gel kızım. Hadi kızım. Hadi kızım gel bak buraya kadar geldik hadi. Hadi bırak bunları gel yanımıza.
Ay. Nasıl çıktın buraya be? Manzara güzelmiş yalnız ha. O zaman ben sana bir tane hikaye anlatayım. Küçükken ben de evden kaçtım. Aynı senin gibi. Ama benim hikayemde öyle depresyondu, uçurumdu falan yok. Ben kuzunun peşindeydim. Bizim yan patikada böyle kuzular vardı. Ben de bir gün küçüğüm merak ettim. Gittim bunların peşinden. Ya sen bir kaybol. Bir saat, iki saat, üç saat. Annem tabii çıldırmış meraktan. Babamlar, komşular falan filan herkes toplanmış beni aramaya. Neyse sonra bir tane çoban bulmuş beni eve götürdü. Babam kapıyı açtı. Baktı bana böyle. Şöyle güzel bir gülümsedi. Ben de baktım, ben de gülümsedim.
Ee, sonra?
Vallahi sonrası yok. Yani babam öyle bir koydu ki hiçbir şey hatırlamıyorum. Sen şanslısın biliyor musun? Yani Taylan abi sana şimdi verse verse yüz tane şınav cezası verir. Ya onu da hak ettin yani bu kadar curcuna ya. Hadi gel bakayım benimle. Gel gel. Gel gel.
Gel. Eren yardım et kardeşine.
Gel. Gel hadi.
Al kardeşini.